Bu videomuzda farklı bir konudan bahsedeceğiz. Yine tasarım dünyasının içindeyiz, yazılım dünyasının içindeyiz ama farklı bir opsiyondan bahsedeceğiz. Şimdi bildiğiniz üzere bütün önemli işleri yapabildiğimiz Autodesk gibi, efendim ne diyeyim, Lumion gibi, SketchUp gibi, Adobe gibi pek çok programı bilgisayarınıza kurmanız gerekiyor. Ve bunlar bilgisayarın donanımını zorluyor, değil mi? Yani bilgisayarınız çok 2-3 yaştan daha yaşlıysa, çok yeni bir bilgisayar değilse, donanımlarınızın özellikleri eğer çok yüksek seviyede değilse sıkıntılar yaşamaya başlıyorsunuz. Neden? Çünkü bu programlarda çok önemli çizimler işliyorsunuz. Görsel, grafik işlemleri yapıyorsunuz. Haliyle bilgisayarı yoruyor. Tabii kimileriniz ise bu işlemleri aslında hiç yapmıyorsunuz. Yani firmalarda grafik tasarım birimleri var. Uğraşıyorlar ama bunun dışında da işte kurumsal iletişim, insan kaynakları, satış gibi birimlerde bazen bu kadar güçlü yazılımlara ihtiyaç olmayabiliyor. İşte tam da bu noktada Adobe'nin Express dediğimiz çözümü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Express dediğimiz zaman işte piyasada en yakın örneğini verebileceğim ürün Canva'dır mesela. Yani belki biraz CapCut'tır. Tamam mı? Bunun böyle alt örneklerini çoğaltabiliriz ama sektörde, piyasada iş yapan tasarımcıların en yakın bildiği markalar bunlar. Bunlar ne yapıyorlar? Express de tabii bunlara dahil. Web tabanlı tasarım yapmanıza imkan veriyorlar. Ve olay web tabanlıya döndüğü zaman ne oluyor? Hem bilgisayarda kullanabiliyorsunuz hem mobil cihazlarınızda kullanabiliyorsunuz. Yani internetin döndüğü her yerde bu server'a, bu sunucuya bağlanıp onun içindeki bilgileri kullanıyorsunuz. Kendi tasarım birikiminizde ekliyorsunuz ve ortaya hızlandırılmış bir veri çıkıyor. Hızlandırılmış çıktı alıyorsunuz. Şimdi Adobe'nin de böyle web tabanlı, bilgisayarınızı çok yormayacak bir uygulaması var. Onun ismi de Express. Tamam. Şimdi Adobe Express dedik ama bunu kimler kullanabilir? Tekrar özetleyeyim. Görsel tasarım konusunda doğrudan uzman olmayan, yani bu işi şirketinde ya da bir ajans olarak ya da bir birimde sorumlu kişi olarak grafik designer title'ıyla değil de daha çok böyle yan, işte biraz daha gününün az vaktini tasarıma ayıran kişiler için ya da bu işe başlangıç aşamasında olan kişiler için ayrılmış bir platform gibi görüyorum ben. İşte kurumsal iletişim, insan kaynakları, satış, pazarlama, böyle kendi içinde pazarlama, tasarım birimi olmayan daha düşük bütçelerle bu tasarım işini hızlı, daha az vakit ayırarak halletmek isteyen işletmeler bunu kullanabilirler arkadaşlar. Şimdi burada Neler var peki? Yani Express, Adobe Express evet tasarımla ilgili bir platform. Bunu anladık. Ama platformun içinde neler var? Bakın şurada ben arayüzünden size hızlıca göstereyim. Ki burada mesela başlıklar almışım ama buradan da bakalım. Burada biz bir video atıp bunu kırpabiliyoruz arkadaşlar. Bir fotoğraf atıp arka planını kaldırabiliyoruz. Ayrıca bir PDF atıp bir kataloğunuz var diyelim. Oradaki bilgileri düzenlemek istiyorsunuz. Elinizde bir PDF var. Hızlıca içindeki yazıyı düzenleyip değiştirmek istiyorsunuz. Ya da katalogdaki bir görseli çıkartmak istiyorsunuz. Burada PDF düzenlemeyi kullanabilirsiniz. QR kodu oluşturabilirsiniz. Bir görüntünüz varsa bunu yeniden boyutlandırabilirsiniz. Gibi gibi burada birkaç tane böyle bakın videoya altyazı ekleme, SVG dönüştürme, profil resmi oluşturma gibi birkaç tane burada özellik var arkadaşlar. Şimdi buradaki en önemli şeylerden bir tanesi de hem kendi içeriğinizi burada alıp kompozisyonunuzu bir şekilde yoğurabiliyorsunuz. Hem de buradaki şablonlardan yararlanabiliyorsunuz. Benim için en çarpıcı noktası burası. Çünkü ben diyelim ki kurumsal iletişimde çalışıyorum. Sık sık toplantılara giriyorum. Belki toplantı sırasında kendim bir içerik paylaşacağım. Instagram'a bir post atacağım, Facebook'a atacağım, belki LinkedIn'e atacağım. Buradaki hazır şablonları seçip hemen bu şablonu tik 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 düzenleyip kendi markamın logosunu buraya yapıştırıp hemen bunun çıktısını alabiliyorum. Bunu hızlıca paylaşabiliyorum. Böyle bir altyapı. Burada da siz bu şablonları kullanırken fotoğraf mı olsun, işte herhangi bir tasarım mı, arka plan mı kullanmak istiyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz? Bununla ilgili seçenekler veriyor. Hem ücretsiz hem premium olanları size filtreletiyor. Şunu söyleyeyim, Express'i ücretli kullanıyorsanız ya da mesela Creative Cloud paketiniz varsa Creative Cloud'un içinde de var bu Express, ücretsiz geliyor. Premium versiyonu geliyor. Eğer parasını ödeyip aldıysanız bakın görsellerin altında premium erişimi var yazıyor. İşte bu kraliçe tacı gibi bu premium işaretli görseller sadece sizde oluyor. Yani bunun parasını vermeyen insanlar bunu göremiyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla siz yapacağınız tasarımlarda biraz daha özgün oluyorsunuz. Biraz daha ön plana çıkıyorsunuz. Böyle bir imkan veriyor. Ayrıca yani ne dedik? Şablonları kullanabiliyorsunuz ve çok hızlı. Yani şablonların içerisinde arama yaptırabiliyorsunuz. Ne tarz bir konu, işte bir toplantı içeriği mi hazırlayacaksınız, nasıl bir stilde olsun, işte ne bileyim birden çok sayfalı mı olsun, işte burada bir albüm kapağı mı olacak ya farklı bir çalışma mı olacak, tamam mı? Burada hepsini size didik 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 seçmenize imkan veriyor arkadaşlar.
Onun dışında şöyle bir şey de var. Bakın sosyal medyaya özel hazır şablonlar da var. İşte bir masaüstü mü oluşturacağım, bir kartpostal mı, bir YouTube'da profil fotoğrafı mı oluşturacağım, işte fotoğraf albümüne bir başlangıç mı yapacağım, logo mu tasarlayacağım gibi hazır zaten burada tanımlanmış yollardan da sizi başlatabiliyor. Bunun dışında ekleyebileceğim burada bakın şimdi burada Adobe'nin benim geçmiş videolarımı izlerseniz Firefly yani yapay zeka, Generative AI dediğimiz kısımdan bahsetmiştik. İşte burada da Adobe Express'te de size yapay zekayı kullandırıyor. Yapay zeka ile oluştur dediğiniz anda işte ne oluşturayım? Görüntü mü olsun, video mu olsun, nesne mi olsun? Bunları da size aylık 250 kredi hediye ederek kullandırıyor. Ama siz işte burada yapacağınız işlem, burada iki türlü kredi var. Standart ve premium diye. Yapacağınız işlem hangisine giriyor? Standarda mı giriyor? Premium'a mı giriyor? Buradaki kredi kullanım oranları da buna göre değişiyor. Zaten Türkiye'de Adobe'nin yetkili satıcıları var, distribütörü var. Onlardan teknik olarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Ama ben size ön bilgiyi vermiş olayım. Buradaki krediyi de AI kredisini de kullanma imkanınız var. Bu da çok güzel bir özellik. Onun dışında ben kendim farklı bir markanın tabanıyla denedim. Bir de Adobe Express'le denedim ve şunu gördüm. İkisi de web tabanlı. Şimdi diğer markanın ismini vermeyeceğim. Kötülemiş gibi olmayayım ama Adobe Express'in öne çıkan özelliği bendeki, yani video attım mesela, videoyu kırpmak için çok hızlı. Tamam mı? Oradaki altyapı çok hızlı çalışıyor. İşte resimle ilgili bir şeyler yaptım, uğraştım, hızlı çalışıyor. Sorunsuz çalışıyor. Böyle kolay, tatlı bir arayüzü yapmışlar. Son olarak bir bilgi daha vereyim. Planlama özelliği var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Yani siz burada hangi tarihte, hangi saatte, hangi taslağınızın hangi platformlara gitmesini, hangi platformlarda otomatik tetiklenmesini istiyorsanız burada onunla ilgili de tasarım yapabiliyorsunuz. Bakın Instagram, Facebook, X, LinkedIn, Pinterest, TikTok platformlarını destekliyor. Burada sadece şuna dikkat etmek lazım. Bağlanmaya başla dediğinizde, tamam mı? Burada hatta şu da çok güzel. 3 tane Facebook hesabı bağlayabiliyorum mesela. Çok enteresan. Ama bunu bağlarken sizin hesabınızı ben denedim. Yani benim bireysel hesabımı bağlamadı mesela. Hesabınızın bir işletme hesabı ya da bir tasarımcı hesabı gibi bir hesap olması gerekiyor. Oradaki detayı zaten <coughs> tasarımcı arkadaşlar biliyorlardır, çözeceklerdir. Ona da dikkat edin lütfen. Bakın burada işte başlığını yazıyorsunuz. Hangi saat aralığında gönderilmesi gerektiğini yazıyorsunuz gibi gibi pek çok detaylara da imkan veriyor. Bence çok iyi bir platform. Bu yıllık olarak kiralanabilen bir platform. Yani bir yıllık bunun aboneliğini alıyorsunuz. İşte diyelim Creative Cloud'a işte 12 birim yıllık para ödüyorsanız buna ödeyeceğiniz para 1 bir yıllık. Tamam mı? Çok uygun. İşte tasarım ekibinizde 5 kişi var ama bizim kurumsal iletişimde bir arkadaşımız var. O doğrudan tasarım yapmıyor ama işte kendisi ara sıra böyle toplantı görselleri, etkinlik görselleri yapmak durumunda, davet görselleri hazırlamak durumunda. Ona da bir altyapı verelim. Ne verelim? İşte Adobe Express orada devreye giriyor arkadaşlar. Tam sizin aradığınız ürün, aradığınız hizmet. Bunu önerebilirim. Eğer sorularınız olursa videomun altına yazmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.